Hukuk sistemi açısından bu gizli tanık meselesi çok çok sakıncalı, biliyor musun? Yani bunu AK Parti iktidarı döneminde FETÖ'cüler ortaya çıkardılar. Onların istekleriyle bu gizli tanık meselesi gündeme geldi. Fakat ne yazık ki kendi çıkarları söz konusu olduğunda sonuna kadar kullanıyorlar. Yani kimdir, nedir, ne kadar güvenilirdir, söylediklerinin hakkında hiçbir kanıt yok, bir şey yok, ispat yok yani. Yani bir şey söyler biri, gidersin, onu tespit edersin, ispat edersin. Yok ben duymuştum, bana öyle dediler vesaire falan. Bunlar bir insanı mahkum etmek için yeterli şeyler değil. Hani tanık dedi, mesela gözüyle görmüşse bir tanık, ben gördüm evet, karşımda oldu ya da ben konuştum bana böyle dedi. Böyle bir şey de yok. Gizli tanıkların yöntemi şey, öyle söylüyorlar, böyle duymuştum falan. Yani zaten bir şey söyleyeyim mi? O davaya, o soruşturmaya güvenseler, iktidarı kastediyorum. Bu diploma meselesi, öbür belden aşağı hikayeler vesaire falan, bu işte jammer meselesi falan gündeme getirilmezdi. Tamamen algı operasyonu yapıyorlar, psikolojik harekat yapıyorlar. Tablo budur yani.